Zaman sonra tekrardan bir videoyla karşınızdayım. YouTube tarafını gerçekten özlemişim. Video çekerken onu fark ettim ve bu yaklaşık 20. videoya girişim falan ve yine bok gibi oldu. Sıkıntı yok. Bunu artık paylaşacağım çünkü sıkıldım. Her şey doğal güzel, değil mi? Şimdi bugün Euro'da aldığım işlemden bahsedeceğim. Neye göre aldım? High time frame narratifim neydi? Yani arkasındaki mantık neydi? Nasıl analiz ettim? Low time frame'i nasıl analiz ettim? Entry'yi nasıl aldım? Bu da size perspektif katacaktır. Bu seri gerçekten önemli, güzel bir seri. Çünkü ben de trading'i öğrenirken mesela bana FVG anlatıldığında hani şunun FVG olduğunu evet anlıyordum. Lakin evet bu FVG'ydi. Bana bu FVG'yi öğretebilirsin ama bu benim hiçbir işime yaramıyordu. Ben gerçekten o trader'ın o FVG'yi nasıl kullandığını, marketin hangi hareketlerinde kullandığını gördüğüm zaman gerçekten bir şeyler anlamaya başlıyordum. Veya order block veya likiditeleri mesela evet bana şunun bir swing high olduğunu söylersin. Ben de burada bakın her yerde swing low'u, swing high'ı bilmem neyi görürüm. Ama hangi swing high, hangi swing low'dan nasıl beklentilerle harekete geçiyor trader? Ben bunu gördüğüm zaman kendime bir şeyler katarım. O yüzden bu seriye değer veriyorum. Videoya başlamadan önce mesela ben şöyle trade journal tutuyorum arkadaşlar. Her işlemimi bu şekilde kaydediyorum. Sadece short long artı 3'er gibi değil. Bunun içine tıkladığımız zaman işte işlem öncesi hissettiğim duygular, işlem esnasında ve işlem sonrasında hissettiğim bütün duyguları analiz ediyorum. Akabinde hangi seansta aldım? 1'e kaç hedefledim? Stop olan işlemlerde de atıyorum 1'e 5 hedefledim. İşlem kaça kadar gitti ki RR optimizasyonunda yapabileyim. İçinde bir sürü detay var. Size de tavsiye ediyorum. Bunu gösterme sebebim de eğer isterseniz mesela ayın 21'inde, Kasım'ın 21'inde Bitcoin'de iki farklı işlem almışım. Toplam 6 R. Mesela bu işlemlerin açıklamasını burada baştan sona her aldığım işlemin açıklamasını sizlerle paylaşırım talebe göre. İlgi göstermeniz benim için çok önemli. Şimdi lafı daha fazla uzatmadan analizimize geçelim isterseniz. Şimdi Euro'da bu günlük grafiğimiz. Şu gördüğünüz FVG fiyatı tuttu ve buradan aslında internal external bias dediğimiz, yani burası bizim external likiditemiz. Burası ise internal fiyat, external'dan internal'a, internal'dan da external'a bir fiyat beklentimiz vardı. Buradan itibaren long bakıyorduk fiyata. Şimdi 4 saatle ineceğim ben. İşlem burada. İşlem açıklamadan önce ben genel market analizi yapıyorum şu anda. Neden long bias'teydik? Şimdi gördüğünüz gibi burada bizim önemli bir IFVG'miz var. Neden bu IFVG'yi belirledim? Çünkü bu IFVG gördüğünüz gibi marketin ilk deneyişte aşamadığı bir FVG.
Henüz IFVG olmadan önce gördüğünüz gibi buradan red diyor. Burada sweepliyor, gördüğünüz gibi yeni bir dip yapıyor. Buranın likiditesini alıyor. Geliyor, bir daha red diyor. Bu sefer yeni dip yapmadan kırıyor, değil mi? Yeterli likidite havuzunu oluşturduktan sonra. Akabinde IFVG olduktan sonra buradaki FVG'ye çekiliyor. Buradan yeni bir tepe yapıyor. Bakın, marketi aynen böyle yorumluyorum. Burada yeni tepe yapılıyor. Sonra market çekiliyor, tekrardan gidiyor. Bu FVG'lere bakın. Tepleye tepleye yeni high'lar yapıyor gördüğünüz gibi. Hedefimiz neresiydi bizim? Ana hedefimiz burasıydı. Fiyat zaten buradaki gördüğünüz gibi FVG'yi tepledi gitti. Bakın, geri çekildi. Buradaki FVG'de takıldı. Akümüle oldu. Bakın. Diğer FVG'ye kadar teplemiş ama altında hiç body kapatmamış gördüğünüz üzere. Ondan sonra fiyat burada hedefe gitti. Ondan sonra klasik fiyat hedefinin üstünde bir akümülasyon süreci başlıyor. Ben bu short işlemi neye göre kurguladım? Bu aslında likidite alımı sonrasında gerçekleşen bir retrace trade'i. Yani geri çekilme trade diyorum aslında fiyattaki. Burada gördüğünüz gibi kimi turtle soup der, kimi likidite alımı der, kimisi sweep der. Ben genelde sweep diyorum. Burada gördüğünüz gibi burayı sweepliyor. Ve market burada bir kırılım veriyor gördüğünüz gibi. Burada market kırılım veriyor. Burada günlük bir IFVG yapısı oluşuyor. Yani fiyat bu FVG'ye saygı duymuyor. Altında body kapatıyor. Benim için artık hedef neresi? Bu internal'daki FVG. Bu FVG boş bir FVG. Bakın, bias'ım hala long bu arada. Artık tamam buraya aldık, düşüyoruz, çakılıyoruz demiyorum. Çünkü market çok güçlü. Buradan short'a geçmem high time frame'de zaten doğru bir bakış açısı olmaz. Ama bu FVG'ye bir geri dönüş bekliyorum. Long bakarsam da bu FVG'ye gelince bakacağım. Şimdi bu FVG'ye saygı duyulmadı. Bakın, başlarda hep hop dokunup gitmiş, dokunup gitmiş, dokunup gitmiş. Saygı duyuyor ama artık gücü yetmiyor ve altında body kapatıyor. Esasında bir saat diye düşüyorum. Bakın, gördüğünüz gibi buradaki FVG'ye de aynı şekilde örneklendirme yapabilirim. Bakın, bir saatlik FVG başta nasıl saygı duyuyor bakın. Sonra yeni tepeler yapamıyor. Kırıyor burayı. Artık bu hareket benim için ne olur? Bir reversal'dan ziyade bir retrace hareketi olur, değil mi? Bu flow'un bir retrace'i olur. Buradan optimal trade entry fib'imi çekerim ben genelde. Fiyatın ucuzluk pahalılık bölgelerini anlamak için. Bakın, tam 0705 bizim golden zone dediğimiz alanda 15 dakikalık bir order block var.
Bakın burası bizim 15 dakikalık order bloğumuz. Gördüğünüz gibi her şeyi harmanlanmış A artı bir setup aslında. Bütün araçları kullanıyorum bildiğim. Hepsini nasıl diyeyim, harmanlayarak bir sistem haline getiriyorum ve bunu trade'liyorum aslında. Şimdi şu key zone'umuzu kapatalım. Kafa karışıklığı yapmasın. Sonra şu eski eklentilerimizi de kaldıralım. Bakın 15 dakikalık order bloğumuz burada. Fiyat bu order bloğu geldikten sonra ben buradan artık short bakıyorum. Entry'mi neye göre alacağım? Bakın burada 15 dakikalık bir IFVG'miz var. Fiyat bakın buraya saygı duymadığı takdirde benim için entry olmuş oluyor. Burada bir rejection yiyor. Zaten buradan fiyat red diyor yani. Fiyat buradan red yedikten sonra bu FVG'ye de saygı duymuyor. Artık burası benim için bir entry pozisyonuna geliyor. Burada stopumu da geniş tutuyorum. Son high'ın, yani son high burası, body'sini atıyorum. Nereye hedefliyorum? FVG'ye hedefliyorum. Ve TP oluyor. Az önce TP oldum daha. Buradan aldım. Burada kapattım şeklinde. Birazcık kanser etti tabi. <coughs> Çok uzun sürdü yani, saçma sapan hareketler yaptı. Tabi Aralık ayındayız. Aralık ayında price action'lar genelde çok düzgün olmuyor ve volatilite de çok tatmin etmiyor açıkçası. Böyle hareketler görebiliyoruz. Çok trade almanızı da tavsiye etmem Aralık ayında. Daha çok backtestlerle ya da eğitici içeriklerle kendinizi meşgul etmeniz sizin adınıza daha faydalı olur yani. Biliyorum bir an önce para kazanma şeyi hepimizde var ama profesyonel davranmalıyız bu tarz konularda. Vallahi o şekildeydi. İşlemi baştan sona dış yapıdan iç yapıya inerek anlattım. Bu yeşil kutunun bir önemi yok. Buradaki order block fiyatı tutuyordu. Sadece onun için çektim. Ama aşacağını biliyordum yani. Bu şekilde ortalama 2,5 R'lık bir işlemdi. Tekrardan söylüyorum, eğer bu tarz videoları faydalı buluyorsanız söyleyin. <clears throat> Şu az önce göstermiş olduğum işlemlerin bütün açıklamalarıyla videosunu çekerim sizler için. Tabii bunun devamı da var. Daha Aralık ayındaki versiyonu vesaire de var. Yani baştan aşağı bütün videoların işlem açıklamalarını çekebilirim. Böyle bir seri oluşturabiliriz. İşlem buydu. Bugün aldığım işlem Euro'da. Sorularınız varsa yorumlarda mutlaka sorun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.